Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün farklı şekli ve yapılışı ile yumuşacık bir poğaça tarifi vereceğim. Yumuşak poğaça yapamıyorsanız detayları ve püf noktaları kaçırmamak için videoyu baştan sona kadar dikkatli bir şekilde izleyin ve dinleyin. Hemen yapımına geçiyorum şimdi. Poğaça yapımında güzel yumuşak bir sonuç elde etmek istiyorsanız malzemelerin ılık olmasına dikkat edin. Bir su bardağı ılık sütü yoğurma kabının içerisine aldım. Bir paket instant yani hızlı mayayı ilave ediyorum. Instant maya yerine normal kuru maya ya da yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı toz şekeri de ekliyorum. Karıştırarak şekerin biraz erimesini sağlıyorum. Normal kuru maya ya da yaş maya kullanacaksanız karıştırdıktan sonra bir on dakika kadar bekleyin, mayanın aktif olmasını sağlayın. Diğer malzemeleri eklemeye devam ediyorum. Bir şişe yani iki yüz mililitre oda sıcaklığındaki sade maden suyunu ve bir su bardağı ayçiçek yağını ekliyorum. Maden suyu poğaçanın daha geç bayatlamasını sağlıyor. Yoksa yerine ılık süt ya da ılık su kullanabilirsiniz. Püf noktalara uyduğunuz sürece yine yumuşak olacaktır poğaçanız. Karıştırıyorum sıvı malzemeleri. Son olarak unu ve tuzu ekleyerek hamuru tamamlayacağım. Aldığı kadar un kullanacağım. Ben toplamda aynı su bardağı ile beş buçuk su bardağı un kullandım. Ama miktar değişebiliyor. Kullandığınız unun kalitesine göre, markasına göre. Bu nedenle kontrollü bir şekilde azar azar ekleyin. Evet, bir tatlı kaşığı tuzu da ekledim. Yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur oluncaya kadar yoğuracağım. Videonun bu kısmına kadar izlediyseniz veya bu bölümde denk geldiyseniz hangi şehirden ya da hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Herhangi bir emoji ya da görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle, kelime de yazabilirsiniz. Bu şekilde bana destek olarak videolarımın daha fazla kişiye de ulaşmasını sağlamış olursunuz. Şimdiden tüm yorum ve beğenileriniz için de teşekkür ederim. Yaklaşık on dakika kadar hamuru yoğurdum. Pürüzsüz oldu gördüğünüz gibi. Şimdi üzerini kapatacağım ve mayalanması için bir saat bekleteceğim. Hamur mayalandı, kabardı. Şekillendirmeye geçmeden önce içindeki havanın çıkması için gelişigüzel bir şekilde kısacık yoğuruyorum. Şimdi hamuru iki parçaya ayıracağım. Ortasını belirliyorum, yani yarısını belirliyorum. Bir tanesi yarıdan daha küçük olacak, diğeri de doğal olarak yarıdan biraz daha fazla olmuş olacak. Her ikisini de onar parçaya ayırıyorum. Daha küçük poğaçalar elde etmek isterseniz daha fazla sayıya bölebilirsiniz.
Böldüğüm parçaları katlayarak, yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Büyük on parçayı beze haline getirdim. Şimdi küçük olan vardı, yarıdan daha az olan. Onu da aynı şekilde on parçaya bölüyorum ve beze haline getiriyorum her birini. Bezeler hazır olduğuna göre şekillendirmeye geçebilirim. Büyük olan bezelerden bir tanesini aldım. Şöyle açtıktan sonra, bu arada isterseniz elinizle de açabilirsiniz. Ben küçük bir merdane kullandım. Peynir yerleştireceğim. İç malzeme olarak istediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Görüldüğü gibi kapattıktan sonra bir kenara alıyorum. Aynı şekilde diğer büyük bezeleri de hazırlıyorum. Evet, büyük parçaların içerisine peyniri yerleştirdim, kapattım. Şimdi küçük olanları açacağım ve üzerindeki şekli oluşturacağım. Bu aşamada merdane kullanmanızı tavsiye ederim tabii ki. Oval bir şekilde açtıktan sonra ruletle çizikler oluşturuyorum. Bıçak da kullanabilirsiniz. İçinde peynir olan hamuru bu şekilde üzerine yerleştiriyorum. Kapattığım kısım görüldüğü gibi üste doğru gelecek ve hamuru saracak şekilde alttan tutarak hamuru yukarı doğru alıyorum ve bu şekilde yapıştırıyorum, birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi şekil ortaya çıktı. Şimdi aynı şekilde diğerlerini hazırlamaya devam ediyorum.
Evet, hepsini şekillendirdim. Tepsiye yerleştirdim. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı süreceğim. Fırına göndermeden önce fırını yüz seksen dereceye ayarladım, ısıttım. Isınmış olan fırına tepsiyi göndereceğim. Altları üzerleri güzelce kızarıncaya kadar yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar pişireceğim. Bu arada kullandığım ayar alt üst ayar, turbo fanlı ayar kullanmıyorum hamur işlerinde. Eğer poğaçalarınız sert oluyorsa, olması gereken gibi olmuyorsa mutlaka alt üst ayarda deneyin. Poğaçalar fırından çıktılar. Çok güzel bir şekilde kızardılar. Şimdi nasıl yumuşak olduklarını da göstereceğim.
Kurban olduğum. O manada demedim. Keyfim yerinde yani o anlamda dedim.
Yok gülüm yok. Sen bana bakma.
Aa, evde daha yeniymiş.
Ne kadar yumuşak olduklarını da görüyorsunuz. Bu arada belirttiğim gibi daha küçük poğaçalar da yapabilirsiniz. Bu şekilde daha fazla sayıda poğaça elde etmiş olursunuz. Evet, denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum ve denerseniz de yorum bölümünde her zaman olduğu gibi olumlu olumsuz görüşlerinizi mutlaka bekliyorum.
Videonun da sonuna geldik. Lütfen emeğim için beğeni bırakmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tıklarsanız, yani bildirim zilini açarsanız da yeni videolarımdan hemen haberiniz olur, kaçırmamış olursunuz. Ayrıca bu poğaça tarifini görmesini istediklerinizle de paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.